Bu videoyu izliyorsan özgür bir yerdesin demektir. Özgür insanlar çoğu zaman rahat olur. Bu videoyu izliyorsan sen onlardan değilsin demektir. Çaresizlik nedir biliyorsun demektir. Hatırlıyor musun neydi en çaresiz halin? En çok ne kadar düştün, ne kadar yalnız kaldın? Bir beyaz zarfa muhtaç oldun mu hiç ömrün boyunca? Hayatın bir beyaz zarfın içindeki 3 kuruşa bağlı oldu mu hiç? Aylarca, laf olsun diye değil, gerçekten aylarca peynir alamadığın oldu mu mesela? Ya da bir gün çocuğun sevinsin diye peynir aldın mı son 7 liranla? Son 7 lira. 1 dolardan biraz fazla. Başka paran yok diye pazarcının verdiği en kötü peyniri sofraya koyduğunda, kızın sen mutlu ol diye gülümsediğinde hüngür hüngür ağladığın oldu mu? 2 yıldır babasız kalan o sofrada. En son ne zaman peynir alabildiğin için sevindiğini hatırla. Hiç hapse düştün mü? Yol parası bulamayan eşinin tam 5 ay seni ziyarete gelememesi ne demektir hiç düşündün mü? 5 ay sonunda bir beyaz zarf sayesinde ziyarete gelen eşine seni yalnız bırakmayacaklarını biliyordum diyecek kadar birilerine güvendin mi? En son ne zaman bir bilet parasına muhtaç kaldığını hatırla. 8 yaşında üzgün çocuk görmüşsündür. Peki 8 yaşında üzüntüden şeker hastası olanını gördün mü? Ya da daha 6 yaşında, hani o en tatlı zamanında kanser olan çocuğu duydun mu? Hasta evladına ilaç alamayan bir babanın çaresizliğine şahit oldun mu? En son ne zaman o kadar çaresiz olduğunu hatırla. Doğru, birilerinin sana ihtiyacı var ama dilenci değil onlar. Bugüne kadar bir şey istedilerse sadece Allah için istemişler. Almaya değil, sadece vermeye alışmışlar. Ama şimdi ayda bir, 5 ayda bir gelecek bir beyaz zarfa ihtiyaçları var. Kardeşleri için muhtaç demeye utanıyor insan. Kardeşleri muhtaçken ölmeye bile utanır insan. Ne kadar ömrümüz var, bize daha kaç muavenet düşer, bu dert daha ne kadar sürer onu ancak Allah bilir. Gel, biz bu seneyi son sene bilelim. Önümüzdeki bir seneyi seferberlik vakti ilan edelim. Kimsenin nasihat etmeye hali, kimsenin kimseye bir şey demeye mecali yok. Gel, biz bu sene sanki yedim diyelim. Sanki yedim, sanki giydim, sanki gezdim. Var mısın? Sofraya kardeşimiz için bir tabak koyalım. O tabak hep dursun orada. Eski paltomuz iş görüyorsa yenisini kardeşimizin hakkı bilelim.
Bu sene yeni bir yer görmektense bir ablayı hapisteki eşine ziyarete gönderelim. Başkasının ne yaptığı mühim değil. Biz ne yapacaksak Allah rızası için, kardeşlerimiz için, aslında kendimiz için yapalım. Vermek zor ama birine muhtaç olmak, bir beyaz zarfın yolunu gözlemek ondan çok daha zor. Gel bu sene eve, arabaya, her yere beyaz zarflar koyalım. Özgürlüğün, bir şeyler verebilmenin nimet olduğunu hatırlatan beyaz zarflar. Biz vermeyince boş kalan, ayın başında utanarak yolu gözlenen beyaz zarflar. Gel, Allah'ın izniyle bu sene kimseyi utandırmayalım. Bu sene kimseyi kimseye muhtaç hissettirmeyelim. Ne vereceksek bir daha hiç veremeyecekmiş gibi verelim. Bir daha hiç kimseye yardım edemeyecekmiş gibi. Onlar açken tok yatmak bize yakışmaz. İnsan unutur. Sen Allah rızası için hatırla.